Ata Mahallesi Çiftçi Caddesi'nde Aydın Büyükşehir Belediyesi tarafından parke taşı döşeme çalışması yapıldı. Caddeye paralel altı yüz on dokuz sokakta oturduğunu belirten vatandaş Ahmet Kılıçarslan, yol yapımı aşamasında ağaçların kırıldığını, komşularının bahçe duvarlarının yıkıldığını ve çalışmada çıkan atıkların da akrabasına ait arsaya atıldığını söyledi.
Şimdi bu yola bir ay evvel başladılar. Bir ay bu yolun çalışması sürdü. Bu yolu yaparken vatandaşın ağacını yıktılar, duvarını yıktılar, pisliğini tuttular, benim dayımın arsasına attılar. Toz, toprak içerisine bıraktılar. Bir de buraya utanmadan benim paramla, benim vergimle Özlem Çerçioğlu'na teşekkür yazısı atsı gittiler. Ben teşekkür etmiyorum ki. Kendi yaptığı yollara kendi kendine teşekkür eden bir zihniyet. Yani parayı veriyor, kendine teşekkür ettiriyor, getiriyor onu bir de bir utanmadan asıyor. Ben ona teşekkür edeceksem ben, ben burada Fatih Atay bu sokağı yaptı. altı yüz on dokuz sokağı yaptı, gitti. Ne teşekkür, ben ona teşekkür ediyorum. Niye? Bir sorun olduğunda aradığımda onun çalışanları geldi gitti. Benim onunla bir sorunum yok ama benim sorunum burayla, bu caddeyle. Seçime kaldı şurada beş altı ay. Özlem Hanım yol yapmaya başlıyor. Üstün üstlük bir de te-, kendine te-, düğününde takılan takılarla mı yaptı bu yolu? Babasının evinden mi getirdi parayı? Biz de bize attığı kazıklarla, aldığı paralarla yolu yaptı. Yol yapmak onu zaten görevi, asli görevi, mecburi yapacak. Bir de ben ona teşekkür edeceğim. Defolsun gitsin ya. Ne teşekkürü? Ona şeyleri var onun, şakşakçıları var. Onlar bol bol teşekkür ediyor. Gitsin şakşakçılarına. Hatta bu röportajlar, paralı anketler de birinci çıkıyor ya. Oraya dağıttığı paralarla bu Aydın'ın her tarafı böyle mermer gibi yol olurdu. Anket firmaları değiliz. Biz vatandaşız. Biz neyin ne olduğunu görüyoruz. Seçileceği zaman su paralarını şikayet eden Özlem Çerçioğlu şu anda bize Türkiye'nin en pahalı suyunu satıyor.
Mahalle halkının bu tepkisi karşısında Aydın Büyükşehir Belediyesi tarafından asıldığı iddia edilen ve üzerinde mahallemize yapılan parke kaplama çalışmalarından dolayı Sayın Başkanımız Özlem Çerçioğlu'na teşekkür ederiz. Ata Mahallesi sakinleri yazılı pankartın kaldırıldığı ifade edildi.